Gazete haberi.
Olabilir. Gazetede doğru bir şey yok.
Gazete haberi.
Benim de duyduğum, bildiğim
Ama şartlar ona gelişmiş.
Ha bir dakika.
Muslera bunu istiyor.
Uğraş.
Hayır diyor ama Taffarel bastırıyor. Diyor ki bana da izin vermedin. iki sene, üç sene Galatasaray'da oynadım. üç sene boyunca bir gol atamadım. <coughs> Ya Muslera da bunu çok istiyor. Bu sene gol atıp penaltı olsa atsın.
Neyse ben ben bir şey yani sen tabii savunacaksın da ben hiçbir şey de demiyorum.
Yani o abi yani abi. Hayır o haber yanlış.
Bak insanoğlu tuhaftır.
Tamam, okey. Anlık bir olay ama.
Aldırmaz.
Vallahi Ömer abi.
Ama aldır. Aynen budur bu.
Ömer abi. Bir dakika.
Ya bak ama Ömer abi.
Şuradan devam edeceğim. Ömer abi hakikaten hele Türk insanoğlu öyle tuhaf ki. Nereden nereye geldim bak. Bir şey hatırlattı, bunu söylemek istiyorum. Ya şu Kenan Paşa kaç yaşına gelmiş adam.
Hayda.
Ya ne Allah, bak bir dakika Allah aşkına şurada hep futbol konuşuyoruz da.
Evet öyle.
Hayat hep futbolda değil. Kenan Evren Paşa kaç yaşına gelmiş adam. Ya ben o dönemleri hatırlıyorum. İskenderun Lisesi'nde okuyordum. İskenderun Lisesi'nde okuyordum. Kapıya vuruyorlar. Çıkın diyorlar dışarı. Hepimiz çıkıyorduk kuzu gibi. Yürüyün bağırın işte kahrolsun şu, kahrolsun bu, kahrolsun şu, kahrolsun bu.
Evet.
Kaç tane arkadaşım yanımda patakladılar. Dışarı çıkardık, öbürleri koşar. Öbürleri çocuklar hep provoke ettiler.
Sonuç.
altı bin tane insan öldü. Bak.
Tamam.
Herkes yalvardı bütün Türkiye. Allah aşkına gel paşa kurtar. Ordu gel. Paşalar gelin. Bu ülkeyi kurtarın. Bizi evlatlarımız ölüyor. Her gün yirmi beş tane genç ölüyor.
Evet.
Ya adam aradan yıllar geçti. Adamcağız yürüyemiyor artık. Aldık şimdi adamı gündem yaptılar.
Sen
Neyse şimdi
Adamı şimdi, adamı şimdi ya ayıp
karşısın yani.
buraya girmeyelim.
vallahi bak.
Yo darbeci de oldu.
Bak bu Türk ne girmeyelim abi ya. Türk insanı bu işte.
Adnan.
Ya ben bunu istemiyorum ya.
Türk insanı bu namkör
Ben
Adnan, Adnan bir dakika sakin.
vefasız. Yuh. Vallahi billahi ya.
Adnan,
Türk milletine hakaret.
Vallahi billahi haksızlık.
Adnan, bir dakika. Adnan.
Kenan Paşa'ya yapılan haksızlık. Bak ben siyaset
Bir dakika.
Oyla darbeci de oldu.
bak ben bak ben siya, darbeci değilim bak.
Adnan sen bir darbecisin.
Bak ben siyaseti sevmem ama yukarıda Allah var.
Kenan Paşa Türkiye'yi kurtar diyorsun.
Ben o günleri yaşadım. Hocam sen de yaşadın, Ömer abi de yaşadı.
Kenan Paşa Türk Kenan Kenan Paşa Türkiye'yi kurtar.
Ben okuyordum o günleri abi. Benim yanımda arkadaşımı vurdular biliyor musun? Takır takır ateş ettiler, öldü çocuk. Ne konuşuyorsun sen?
şimdi Kenan
Kim yardım edecek?
Öyle onu onu yapan da asker.
Polis bölünmüş, pol bir pol der. Öğrenci bölünmüş, dev sol dev yol, yok bilmem ülkücüler, yok bilmem ne, ülke elden gitmiş. Sokakta yürüyemiyorsun. Ben milli takımda bizi geceleyin Pendik'te çevirdiler.
ya seni
Öldük korkudan, öldürecek.
Kenan Paşa'nın heykelini asalım istersen.
Bir dakika abi.
Heykel asalım mı?
Abi ben bunları yaşadım, sen yaşamadın Rasim, bir dakika. Beni Pendik'te al asalım abici, bak ben sana bir şey.
Heykelini asalım mı? Heykel.
Bak ben sana bir şey.
Kenan Paşa'nın heykelini dikmek lazım.
Bir dakika, bir dakika,
Evet.
Bir dakika beyler, bir
bir dakika,
Evet.
sakin olun.
provokasyon yapma.
Evet.
Bir dakika, bir
Öyle evet diyor.
Ya hayır ya hocam.
dakika, bir dakika.
Ben Pendik'te yaşadığım bir olayı anlatacağım hocam.
Şşş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ayıp ya.
Müsaade et. Hata yapıyorsun. Hata yapıyorsun.
<laughs> Bu ülkede bize programda darbecilik de savunuldu artık.
Evet. Sen bir müsaade eder
Darbecilik kardeşim.
Adnan bir, da,
misin?
ya sen bunu şeye alsana ya.
bir devam eden bir dava var beyler.
Beyaz T V'nin şeyi var ya.
Müsaade eder misin?
Dinamit dinamit bizi program.
Dinamit at o senin karın çıkıyor.
Müsaade eder misin? Müsaade eder misin beyler?
Nagihan çıkıyor ona al.
Felaket.
Bu konu hassas konu.
Evet.
Darbeler iyi şeyler değildir.
Ben iyi demiyorum.
Bir dakika kardeşim, bir konuş.
Ama Kenan Paşa Türkiye'yi kurtardı o gün diyor.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Bir dakika. Sonrasında yaşanan, yıllarca yaşanan o
Evet.
İşkenceler.
Dramlardan haberin var mı?
Mamak, Diyarbakır.
Hocam yıllarca savaşlarda milyonlarca ölen insanlardan haberin var mı?
Dramlar.
Bir dakika, bir dakika.
Hayatın bu yaşam şeklinde var bunlar. Hepimiz acı çektik yaşamımızda. Sen çekmedin mi?
O zaman bu, bir dakika, Bosna katliamını yapan Sırp e, general e, Lahey'de, e, Hollanda'da niye yargılanıyor?
Milošević. Radovan Karadzic.
Ona da yol ver.
Gebersin ama o Kenan Paşa ile bir değil.
Sen bu konuyu, bir dakika sen konuşma bu konuyu.
Tamam ben konuşayım.
Ya bu konuyu konuşma.
Evet. Bence bu konu
Son bir şey
Hocam sen de,
Lüzum yok.
tamam.
hocam
Hayır bir dakika son.
Beyler.
sen de on bir Eylül günü tıp fakültesinde kaydını yaptın.
Ya Göktuğ müdahale etsene ya.
Evet abi ben onu öyle bir şey var.
Burası siyaset değil, bir şey değil
Beyler hakikaten
Ya
ya.
şimdi şöyle bir şey bakın.
elli tane siyaset
hocam Allah Allah. Ya
Bakın.
programı var ya.
ben var ya bir dakika hocam. Ya Ömer abi.
Adnan Aykut bizi kabahat.
Ben Pendik.
Hayır Adnan.
Ben Pendik'te yürüyorum.
Adnancığım bak Adnan.
Tamam anladık ben diye
Bak.
Üç tane sivil geldi beni çevirdi.
tamam. Olabilir.
Tamam bak.
Korkudan öldük. Milli takımdayız. Aa, eyvah dedim bizi öldürecekler. Bana ne dedi biliyor musun? Sen sağcı mısın solcu musun? Yok dedik biz futbolcuyuz dedik ya.
Tamam anladım, onu anladım.
Gidin dedi dedi.
Tamam Adnan bak şöyle.
Allah'tan mitçilermiş, istihbaratçılarmış.
Adnan, Adnan.
Adnancığım.
Sen de bitçisin.
Adnan.
Şimdi biz de bu konuda zaman zaman görüş bildirdik.
Tamam neyse. Ya tamam beni sokma.
Hayır, eski programlarımızda da
Ya hep.
Ama bak ben bir dakika.
ha bir dakika şimdi şey
Ya Rasim her
Tek bir şey söyleyip kapatacağım.
bir dakika ben, ben, ben bir dakika tamam bir izin verin bir dakika ben bir süre sonra Rasim'e söz vereceğim.
şeyi biliyor. Rasim de biliyor konuşmuyor abi Rasim.
Şimdi tabii ki zaman zaman bu konuyla ilgili hepimiz görüş bildirdik. Hepimize bir görüşü vardı. Biz de o dönemleri yaşadık. Aynen biz öğrencilik senin gibi ama e, o zaman bu olay mahkemeye taşınmamıştı. Şu anda bu konu bir mahkeme konusu.
E tamam ne yapalım konuş.
Yani bir mahkeme konusu olduğu için
O da yargılanmamalı diyor.
Yeni Türkiye'de konuşuyoruz abi.
ya işte bunu
Yargılanmamalı diyor.
Abi bak.
bizim deme hakkımız olduğunu ben düşünmüyorum. Bu bir
Kardeş ben yeni Türkiye'de konuşuyorum.
Var var var.
bir bu bir mahkeme konusu.
Yeni Türkiye.
Ha ben bir şöyle diyeyim o zaman.
Tamam sen uyar.
Bana göre bu bir mahkeme konusu olduğu için e, bana göre bu konu burada programda
Ya bir cevap vereyim ben. Bak bir. Öncelikle ben Adnan Aybaba'yı
Sen zaten her şeyi biliyorsun.
konuşulmaması lazım.
Evet yani lüzumsuz.
Adnan, tek bir şey söyleyip kapatacağım. Tek, hocam Adnan Aybaba kızı var.
Ay.
Adnan, Adnan Aybaba'yı dürüstlüğünden ötürü önce te- tebrik etmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de böyle düşünen insanlar var. Ve dediği gibi yeni Türkiye'de ifade özgürlüğü gereği Kenan Paşa Türkiye'yi kurtar da denebilir.
Bak.
Bana göre tam zıttıdır. on iki Eylül öncesi önce kundakladılar.
Sen bir, bir yeni Türkiye diyorsun, bir eski Türkiye diyorsun.
Hayır.
Bir karar ver. Hangi Türkiye'deyiz?
Can ifade özgürlüğüdür. İfade özgürlüğü.
İfade özgürlüğünü ben kullanıyorum.
<laughs> Öbürü de Melo'da vurma özgürlüğünü kullanmış ya.
Ya o hadi sen ona bir şey yok. O, o hukuk dışı.
<laughs>
Ama e tabi eğer işkenceyi savunursa hukuk dışıdır. Ama diyor ki diyor ki on iki Eylül'den evvel durumumuz berbattı.
Ben işkenceyi savunmuyorum abi. Ben işkenceyi savunmuyorum.
Bakın en az milyonlar böyle düşünüyor. Ben bunu biliyorum.